Çay geldi.
Sağ ol Şanlı.
Şanlı lan. Acaba Firuz'un muhbiri sen misin lan ha? Çin entrikası mı çeviriyorsun oğlum?
Aşk olsun Karlos.
Helal sana bu yollar, helal olsun. Yürü git bize yemek yap, bir şey yap.
Şş, bana bak. Öyle Türk işi bir şey yap ha, bulgur pilavı falan.
Hadi hadi.
Abi, Kando abi ne diyor kağıtta? Yani şimdi neye dayanarak bunlar mühürlemişler bizim dükkanı abi?
Vatandaşın sağlığını tehdit ediyormuşuz. Bir de üç kişi zehirlenmiş. Çakma rapor düzenlemiş. Şerefsiz.
Ya abi vallahi küfretmeyeyim diyorum da yani bizim lugatta bunu anlatacak iki tane kelime var. O da ayıp olur. İki harfle anlatayım. O Ç.
Ya da G T.
Ay ben size rahat rahat söyleyeyim. Eskort evladı net.
Tabii elinden D V D kozunu alınca bizi başka bir yerden vurmaya kalktı adi herif.
Tamam yani sonuç olarak ne yapıyoruz hani yani nasıl tekrar açacağız dükkanı, nasıl nedir ne olacak?
Yani sekiz bin beş yüz lira ceza kesilmiş. Onu ödeyeceğiz. Sonra dilekçe vereceğiz. Gelip kontrol edecekler, açacaklar herhalde.
Oğlum kasada hiç para yok ki. Daha minibüsün kirasını ödeyemedik bu ay.
Ya abi o zaman biz Carlos'la şöyle old school çıtır bir iş yapalım. Ya dükkanı açtırmak lazım. Ofis orada, her şeyimiz orada.
Ama soygun yapamayız.
Niyemiş?
E çünkü Ceyhun Firuz'u bitirmek dışında bize tezgah falan yok dedi.
Evet o konuda biraz net konuştu.
Yapma ya. Başlarım onun netine, öyle iş mi olur ya?
Abi be. Biz bunca zaman Ceyhun'dan gizli saklı bir ton operasyon yaptık. Yine yapıveririm çıt pıt.
Olmaz oğlum. Çocuk felsefemize saygı gösterdi, geldi aramıza katıldı. Firuz'u bitirmek için Ceyhun'la yola devam edeceğiz.
O zaman ben çaresiz anlarda kaldığım zamanki sorumu soruyorum abi sana. Yani abi?
sekiz bin beş yüz lirayı bir an önce toplayacağız ama çalmadan.
Abi biz çalmadan nasıl para toplayacağız?
Alın teri sokakta oturuyoruz lan biz. Alın teri sokağının çocuğu değil miyiz oğlum? Gideceğiz çatır çatır paramızı kazanacağız abi. Namuslu bir şekilde.
Ay nasıl beni de gaza getirdin. Hay ağzını öpeyim.
İnşallah.
Tamam ben de bir kast ajansı ayarlayayım.
O zaman ben de iş ilanlarına falan bakayım.
İyi o zaman biz de seninle olmayan saksıyı çalıştıracağız. Bakacağız bir şeyler.
E hadi o zaman göreyim sizi namuslu Nevizadeler. Evet beyler. Herkes işini ayarladı mı?
Abi evet sen ben Tuncer bir tane pizzacıdayız. Mutfaktayız ama serviste biz.
Biz yarenimle sokak müzisyenliği yapacağız abi.
Şarkılarımız var, sesimiz var, sanatımız var abicim bizim yani nedir?
Abi bizim ajansa bir bölümlük rol ayarladı bana. Ama yalnız e, bir erkek oyuncuya ihtiyaç var.
Ferdi gitsin işte.
Kim ben mi? <laughs> Yok be abi dizimizin ne iş ya?
Hadi hadi.
Yok abi ben yapamam yani ne?
Ya oğlum bak ne güzel kaslarım var. Belki de bu rol için doğru kas sensin.
Ya eyvallah da benim kaslar amele kası oğlum.
Aman sen tezgahlarda rolden role giren adamsın. Alt tarafı dizi be. Kimler kimler oynuyor. Hem bak belki popüler olursun. Sosyal medyada Ferdi'nin gülüşü diye hesap açarlar.
Bana bak bana. Ya Fransa'da ya da Amerika'da oyunculuk eğitimi aldım diyeceksin. Eric Morris'le atölye yaptım diyeceksin.
Erik, ki, Erik kim ya?
Eric Morris bir abi.
Ee, bir de kemik gözlük takacaksın. Bak nasıl üç katına çıkmıyor mu o şeyin? Ne, ne alıyordu bunlar? Yövmiye.
Hadi o zaman göreyim sizi. Hadi bakalım.
Aa, abi ya peki Ceyhun ne yapacak?
O da bir sonraki tezgaha çalışsın canım. Hadi bakalım. Hadi, hadi.
Gözler kalbin aynasıymış, kadir kıymet bakışlarda.
İsteyince bak nasılmış kader kısmet tavşanlarda. Her sakallı deden midir?
Mesafeler neden midir?
Doldur kadehi tutmayan beden midir?
Tutmayan beden midir? Hadi yürü bana ortamlar loş.
Farzımsın farzım,
Hadi yürü bana kanepem boş.
farzımsın farzım,
Hadi yürü bana gönlüm sarhoş.
tarzımsın tarzım,
Hadi yürü bana yüz metre koş.
farzımsın. Üf, Yaren böyle olacaksa ben bu on kuruşumu da geri alayım ya. Kimsenin para attığı yok.
Abi yanlış yerde mi duruyoruz? Ne yapıyoruz anlamadım ya. Ah, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
İki lira mı? İki lira koymuşlar abi. Biz iki lirayla nasıl toplayacağız ki parayı ben anlamadım.
Olsun, bir doksan dokuzdan iyidir.
Abi herkes vapura biniyor. Yürü gidiyoruz.
Nereye?
Vapura.
Ya ne işimiz var bizim vapurda? Biz karşının düetçisiyiz, anlamayız oralardan.
Hayatım karşıya gitmiyoruz ya. Vapurda çalacağız. Hadi arkadaşlar vapura biniyoruz.
Hadi hadi.
Evet arkadaşlar. Rollerimizi içselleştirelim biraz.
İçselleştirelim hocam da ben şey soracağım ya. Kaç gibi biter? Ya ben şeref meselesine diyaloglu gideceğim de Kerem'e bir iyi akşamlar deyip döneceğim.
Kim bu adam?
Ee, hocam şey bizim ajanstan çok iyidir <laughs> oyuncu arkadaşımız.
Vallahi işte öyle metafor var dediler, geldik hocam.
Metafor. Aferin. Şimdi Derya'cığım, Tarkovski'nin Stalker'ında şey vardır ya. Filmi biliyorsun değil mi?
Ee, evet evet biliyorum filmi. Şey derken... Ne?
Çaktırma çaktırma. Biliyoruz ya, o şey değil mi ya? Stalker falan böyle musallat kafası.
Bravo. Musallat. Senden tam olarak istediğim şey bu.
Tamam hocam. Elimizden geleni yapacağız inşallah.
Ruhundaki kötülüğün çıkmasıyla başlayacağız. Derya'cığım sen parasızsın, işsizsin, berbat bir hayatın var. Ve aklına birden hırsızlık yapmak geliyor.
Yok artık.
Allah Allah. Herkes bizim durumu mu kafaya taktı anlamadım ki.
Anlamadım.
Hırsızlık diyorum hocam ya. Kötü yani, günah nereden baksan.
Evet tamam arkadaşlar, sessiz oluyoruz. Ekip boşaltı seti.
Haydi görelim. Üç, iki, bir, kayıt.
Allah'ım, o kadar parasızım ki istediğim hiçbir şeyi yapamıyorum. Kendime bir mont bile alamıyorum. Acilen para bulmam lazım. Çok acil para lazım. Bana yardım et.
Evet Derya'cığım, şimdi içindeki kötülük belirecek. Ver sisi, ver sisi. Kötülük sende belir abi.
Beliriyor hocam.
Evet, ver sisi ver. Evet gel. Tamamdır.
Bak dedemin altın dişini söktüm. Satıp hayatımı yaşayacağım. Bu bitince anneannemi sökeceğim. Sonra halamı teyzemi sökeceğim. Sonra sülalemi sökeceğim. Sen de sök. Sen de sök.
Hayır, hayır.
Evet Derya, bastır kötülüğünü.
Nasıl bastırayım kötülüğümü?
Kızım sonuna doğru bastır. Montajda koyacağız biz onu. Kötülük sen de çık kadrajdan. Kestik. Bir daha alalım.
Evet arkadaşlar, baştan alıyoruz.
Allah Allah. Ha şundaki egoya bak ya. Sanki whiplash çek.
Sessiz arkadaşım.
Ben bütün personeli kovdum. Küçülmeye gittim Kandemir Bey. Sizler daha önce pizza sektöründe çalıştınız mı?
Tabii tabii, ben bir süre İtalya'da... <laughs> Baksanıza pizza bizim işimiz.
New Jersey çocuğuyuz biz ya. Ben de Amerikan, İtalyan, Soprano dizisi yok mu? Ondan teklif aldım ama sesim inceymiş benim.
Benim bu gözlüklü entelektüel imajım da sizi yanıltmasın. Ben aslında lahmacun kökenliyim.
Lahmacun? Ee, şive yok sende.
Şiveyi memlekette bıraktım yani, burada kullanmıyorum.
Eh iyi, hadi bakalım. Bir hafta deneyelim sizi.
Tamam çocuklar, siz mutfağa, ben siparişlere. Buyurun.
Sevgili vatandaşlar, bayanlar, baylar, bu elimde görmüş olduğunuz kadının adı Yaren. Çok güzel sesi var ablalarım, abilerim. Ayrıca Yaren'i dinleyene yanında da bir adet Carlos hediye ediyoruz. Bitti mi? Bitmedi. Ayrıca bizi dinleyene bir adet vergi iade zarfı. Ayrıca bitti mi? Bitmedi. Bir adet de kıç cebi tarağı hediye ediyoruz.
Bitti mi? Bitmedi. Abilerim, ablalarım, bizi dinleyenlere on iki kalemden oluşan tükenmez kalem seti hediye.
Evet.
Yalan dolan çok karışık alem, Aman ne derse desin el alem. Salla gitsin hadi düşelim aşka. Onlar bilmez bizimki başka.
Sıkıntı yok, biz sevince yakarız. Şişeleri kırarız, yağ gibi akarız. Öleceksek de aşktan ölürüz. Dünya yıkılsa biz yine yürürüz.
Ellerini ver bana,
kurban olurum sana.
Yerim o bakışları,
getir şu duduşları.
Ellerini ver bana,
kurban olurum sana.
Yerim o bakışları,
getir şu duduşları. Oh, yandı bak buralar, kapandı gitti yaralar. Daha çok eğleneceğiz, tıkla beni bu aralar. Yandı bak buralar, kapandı gitti yaralar. Daha çok eğleneceğiz, tıkla beni bu aralar.
Evet arkadaşlar, hazır mıyız?
Hazırız hocam.
Ferdi, sen bu kez iyiliği oynuyorsun oğlum. Derya'nın ruhundaki geminin bir iskelesisin sanki, anladın mı?
Ben anladım, biraz sert bir geçiş tabii, kötülükleri iyiliği hocam da yaparım yani.
E aferin. Ben belir deyince belir.
Be belireceğim hocam. Ne gülüyorsun ya? Allah Allah işte bana bak, oynarken de gülme ha.
Gülmeyeceğim. O kadar güzel belireceksin ki sana o kadar çok inanıyorum ki. Şimdi dayanamayıp sana bir şans düşürdüm.
Oha. Evet Derya. Ruhundaki gelgitleri yaşat bize, evet. Kötülüğü içine hapsettin, sıra iyilikte.
Evet, üç, iki, bir, kayıt sessiz.
Allah'ım ben ne yapacağım? Bu kadar sıkıntıya rağmen nasıl doğru yolda kalacağım? Kötülüğe nasıl dayanacağım? Bana yardım et. Bana yardım et ne olur.
Evet, ver sisi ver. İyilik belir. Sis biraz dağılsın. Belirsene iyilik. Kestik.
E, hocam pardon ya. Vallahi heyecanlandım, tecrübesizliğime verin.
Kardeşim niye belirmiyorsun?
Tamam belireceğim, vallahi belireceğim.
Böyle hissederek belir. Birden göreyim ben seni burada.
Delireceğim ha. Belireceğim hocam.
Ne yapıyorsun kardeşim sen?
E, diyafram çalışıyorum hocam, öyle gördük televizyonda.
Belirmeden alalım ya.
Üç, iki, bir, kayıt.
İbret al düşen yaprağa. O da senin gibi tepeden bakardı toprağa. Evet, ruhun gemisi seni iki yöne götürebilirdi. Ama sen kötülüğü içine hapsedip beni seçtin. Sen iyisin. Ben şimdi gidiyorum. Ama ben hep içinde olacağım. Sen çok iyi birisin. Hep öyle kal.
Sen iyiliksin. Dur, bekle gitme. Ay ya, İyilikti. Ah, Allah'ım.
Evet, biraz daha gül Derya. Dişlerini göreyim. Evet. Dişlerini görelim. Gül. Posta altın sarısı yapacağız dişlerini. Evet, biraz daha gül. Gül, evet. Kestik. Harikaydı çocuklar.
Nasılım kız?
Olay sahne.
Allah iyiliğini versin, harikaydı.
Kelime esprisi yapma bana. Hadi zarfımızı alalım, uzayalım. Şeref meselesine yürü.
Tamam, gel şu kostümlerden bir an önce kurtulalım. Ondan sonra alırız abi.
Vay be. Hayatımda gördüğüm en hızlı set aşkı.
Evet arkadaşlar, aksakallı dede gelsin. Onu da alalım hemen.
Buyurun para üstünüz, yine bekleriz. Buyurun.
Merhabalar, bir Meksika alabilir miyim? Orta boy.
Bir Meksikan var orta.
Meksika ne işi ya?
Oğlum baksana, önünde şey var. Bak oraya.
Bahadır, sen bunları at. Benimki çıkacak çünkü.
Oğlum hamur yapıyorum ben burada ya.
Ya biz bu parayı niye çalmadık? Biz bunlarla niye uğraşıyoruz ya?
Ya Tuncay git bak yanıyor, şunu al ya.
Arkadaşlar nasıl gidiyor?
Patron, my boss burada ne rahatız yalnız ya. Vallahi çok rahatız ha bu pizza işi. Askerliği de ben çok rahat yaptım. Fırındadım ben fırında. E, do, derdi ki bana komutan, Tuncer derdi, pizzayı mutlaka sen yap derdi bana ya. Ben hep böyle derler ya, kebap askerlik yaptım falan diye. Ben çok pizza askerlik yaptım ya. Vallahi.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Yanmış bu pizza.
Ee, patron o benim kendi damak tadıma uygun. Ben biraz yanmış seviyorum da onu kendim yiyeceğim diye öyle yaptım.
Şeyi de pilavı da böyle seviyor. Tutturuyor, mahsus tutturuyor dibine. Böyle kanser olacak gerizekalı ya.
Size söylemeyi unuttum herhalde. Siz personel yemeği yiyeceksiniz. Pizza yemek gibi bir hakkınız yok. Bir daha olmasın.
Hadi ya, biz onu bilmiyorduk. Cahilliğimize verin patron, ne yapalım?
Hiç mi yemiyorsun?
Hayır.
Ben yerim abi.
Beyefendi, nedir bu rezalet?
Nedir efendim?
Böyle İtalyano mu olur ya? Verin benim paramı geri.
Bu İtalyano değil, Afrikano. Afrika, kara kıta. O yüzden böyle yanık ve siyah.
Şekle bak ya, yuvarlak bile değil bu.
E değil çünkü Afrika kıtası şeklinde gözünüzün önüne getirin at kafası. Bu küçük ayrı parçada ada, Madagaskar. Ben en iyisi sizin paranızı geri vereyim. Buyurun. Lan gerizekalılar, böyle pizza mı olur lan?
Bahadır yaptı bunu abi. Ya matematik dahisi dedik, çaptan daireden anlar dedik. Geometrini s**eyim senin.
Ne yapayım abi, pergelle mi yapayım? Olmuyor, yuvarlak o kadar çıktı ya.
Tuncer sen de yakmışsın oğlum. Patron kovacak bizi, o parayı almamız lazım diyorum.
Telefonda gelen siparişler hazır mı?
Aa, hazır patron hazır. Çok da güzel oldu bu sefer.
Bizim siparişçi kaza yapmış. Biriniz götürsün bu adrese.
Aa ben halledeyim onu şipşak ya.
Hadi oğlum. Evet, müşteri çok memnun. Lezzeti aldı tabii. Ben kasaya geçiyorum.
Yaren be, daha vapur hareket etmeden bu kadar kazandık. Beş seferde dükkanı açtırırız biz be.
Vallahi de billahi de ha. Hadi o zaman abiler buyurun.
Hadi hadi.
Durdurun müziği, durdurun. Çalma, çalma. Geç şöyle.
Çalmıyoruz abicim zaten. Tövbe ettik biz. Çalmıyoruz artık.
Yapma be abicim ya. Bak ne güzel coşturduk milleti. Boğazın kenarında, martılar arkamızda. Çok eğleniyoruz be abi.
Yasak güzel kardeşim, yasak. Vapurda müzik yapmak yasak.
Ya güzel abicim, müziğin yasağı mı olur ya? Hem bak, hem ekmeğimizi kazanıyoruz alnımızın teriyle. Arkadaşlar da yolcular da memnun değil mi yolcular? Gördün mü be abi?
Aynen abiler.
Haydi.
Kesin dedim size. Kesin şu müziği.
Bana bak. Bir, enstrüman kırmayacaksın. İki, bir kadının kalbini kırmayacaksın. Anladın mı?
Alın onları. Hadi, hadi, hadi siz hadi.
Ayıp ayıp. Ruhsuz, duygusuz herifler.
Hadi, hadi, hadi.
Bana bak, burnuma vurmayın.
Nasıldı? Bitti mi sahneler?
Bitti bitti.
Ya başka dizi falan olursa bize paslayın ha.
Tabii tabii. Buyurun ücretleriniz.
Vallahi ben oyunculuğu sevdim. Sahneni oyna, paranı al. Oo. Bu ne ya? Hanımefendi bir yanlışlık var herhalde.
Yo, doğru. Yüzer lira.
Nasıl ya? Yani ben bu ajansta çok eskiyim ama bunu yardımcı oyuncular falan alıyor.
Hanımefendi, yerinizde olmak isteyen o kadar çok insan var ki ben olsam parayı düşünmezdim. İyi günler.
İyi günler.
Çok enteresan ya. Çok enteresan.
Maalesef ki böyle Ferdi.
Ben bir daha oyunculuk yapmam. Ben söyledim zaten Kandemir abiye. Getirdiniz beni buraya.
Merhabalar. Aclandın değil mi? Yittim yittim. Ah, siparişiniz geldi.
Kardeşim bu ne biçim iş ya? Tam otuz dokuz dakika oldu. Şubeyi aradım. Yarım saat geçti. Bedava da versin istemiyorum artık dedim.
Çok trafik var dışarıda. Kar, yağmur. Sen evde hiç anlamıyorsun bunu ama dışarısı perişan durumda şu an ya. Bir de kaza yaptı bizim öbür eleman. Benim bugün ilk iş günüm. O yüzden kusura bakma.
Bana ne kardeşim? Herkes işini iyi yapsın. Berber saçı kısa kesse, kasap kıymayı yağlı verse, fırıncı ekmeği çiğ bıraksa olur mu yani?
Bu nasıl çıkarım ya? Yani tamam dokuz dakika için birbirimize şey yapmayalım, kırmayalım. Bak soğumadı ki bu. Sıcacık hala. Al gör.
Almıyorum kardeşim, zorlama.
Ne zorlama birader ya, ben bu kadar yol gelmişim ya. Sen ne kıl bir adammışsın ya. Ömrün boyunca yaşadığın isyanı kusmak için pizzacıyı mı bekledin sen? Pizzacıyı mı bekledin? Ne yaşadın sen? Ha? Sosyal medyaya giriyorsun tabii. Oradaki bütün eski sevgililerin teker teker çift soyadına döndüler. Bunun kompleksini yaşıyorsun değil mi? Erasmus'la Prag'a gittin. Prag'da okudun değil mi? Erasmus'la gittin oraya, bir tane bile çek manita yapamadın tabii. Onun da gerginliği var üstünde. Ha? Sana amca diyorlardır artık. Tabii yaşlandın. Hatta dayına benziyorsundur. Dayın kel mi lan, doğruyu söyle ha? Sen de kelleşmeye başladın tabii. Onun da stresi var üstünde.
Rakıya atıyorsun, nane atayım da, işte mane atayım da, biber atayım da, farklılık yaratayım da. He, yarattın mı o farklılığı? Yalnızsın oğlum, yalnızsın. Elden döviz bozuyorsun hep. Elden döviz bozuyorsun. Cacıktasın hep. Durmadan mesaj atıyorsun tabii kızlarımızlara. Ama o mavi tıklar <laughs> kaçıyor değil mi? Doğruyu söyle, <laughs> kaçıyor değil mi o mavi tıklar? Bak dokuz dakika için bir ömürlük kapak yedin. Değdi mi?
Seni her türlü merceğe şikayet edeceğim.
Etmezsen adam değilsin. Ne mercisi? Pizzacının mercisi mi olurmuş? Git U E F A'ya şikayet et. Bak nasıl sinirlendim yine ya. Sinirlenince de acılanıyorum ben ya. Merciymiş. Mis gibi pizza.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?